Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Hafta sonu haberleriyle tekrar karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Kars'ın Digor ilçesine bağlı Şatıroğlu köyü karantinaya alındı. Kars'ın Digor ilçesine bağlı Şatıroğlu köyü koronavirüs tedbirleri kapsamında karantinaya alınırken köy girişinde jandarma ekipleri görevlendirildi. Konuyla ilgili Kars Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada Covid on dokuz salgını ile mücadele tedbirleri kapsamında Digor ilçesi Şatıroğlu köyü karantinaya alınmış olup köye giriş çıkışlar durdurulmuştur denildi. Şatıroğlu köyü alınan karar gereğince on dört gün süreyle karantinaya tutulacak, on dört gün sonra yapılacak taramanın ardından karantinanın kaldırılması veya devam edilmesine karar verilecek. Kars'ta bugün bursluluk sınavı düzenlendi. Sınava toplam beş bin yedi yüz doksan beş öğrenci katıldı. Sınav hakkında açıklama yapan Kars İl Milli Eğitim Müdürü Aydın Acay, ilimiz genelinde yirmi altı okulda, üç yüz dokuz salonda yedi yüz yetmiş beş öğretmenin görev aldığı ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavına toplam beş bin yedi yüz doksan beş öğrenci katıldı dedi.
Her yıl Haziran aylarında ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavları yapılmaktaydı. Bu yıl Covid tedbirleri kapsamında bu sınav ertelenmişti beş Eylül iki bin yirmi tarihine. Bugün itibariyle ilimizde o ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavı şu an yapılmaktadır. Sınavımız saat onda başladı. İlimiz genelinde yirmi altı okulda, üç yüz otuz beş okulda yedi yüz yetmiş beş öğretmenimiz bu sınavda görev aldı. Toplam beş bin yedi yüz doksan beş öğrencimiz sınava katıldı. E, tespit edilen e, temaslı ve pozitif vakalı öğrencilerimiz vardı. Biz bunlar için ayrı okullar ve ayrı sınıflar oluşturduk. E, şu anda izole edilmiş şekilde sınavlarına girdiler. Herhangi bir sorunla karşılaşmadık. E, İnşallah karşılaşmayız da bundan sonra. Tüm ilçelerle irtibat halindeyim. İlçelerimizde de sınav eş zamanlı başladığı için herhangi bir sorunumuz yok şu an için. Milli Eğitim Bakanlığımız sürekli Sağlık Bakanlığı e, Bilim Kurulu irtibat halindedir. Biz temaslar ve pozitifleri Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığımıza, Milli Eğitim Bakanlığımız da tüm illere gönderdi. E, son anda yapılan değişiklikler yine bakanlığımız tarafından, Sağlık Bakanlığı Bakanlığımıza, Bakanlığımıza bize bildirilmesi sonucu biz zaten kimlerin temaslı olduğunu, kimlerin pozitif olduğunu önceden bildiğimiz için önceden sınıflarımızı, okullarımızı planlamıştık. Pozitif vakalı öğrencilerimiz Sağlık İl Müdürlüğümüzle koordineli bir şekilde çalışmaktayız. Onlar ambulansla geldiler. Temaslı öğrencilerimiz ise zaten aileleriyle birlikte izole edildikleri için aileleriyle gelip okulda farklı bir kapı belirlendi. Farklı bir girişle, farklı bir sınıfta alındıkları için e, o şekilde tedbirler aldık biz.
Öğrenciler okullarda sınav olurken aileler de okul önlerinde çocuklarını bekledi.
Sevgili izleyenler, son günlerdeki dikkatsizlik ve tedbirsizlik nedeniyle artan ot yangınları çiftçileri mağdur ediyor. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde bir besicinin kış aylarında hayvanlarına yedirmek amacıyla hazırladığı yaklaşık yirmi ton ot ile yirmi beş ton saman yandı. Akören köyünde hayvancılık yapan Mithat Sağlam'ın evinin bahçesinde saman ve otların bulunduğu alanda yangın çıktı. Vatandaşların durumu bildirmesi üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri iş makinesi yardımıyla yaklaşık on saatlik çalışma sonucu yangını söndürdü. Yangında besici Sağlam'ın hayvanlarına kış aylarında yedirmek için hazırladığı yirmi ton ot ile yirmi beş ton saman kül oldu. Öte yandan Merkez Aslanizi köyünde bir vatandaşa ait ot yığını bilinmeyen bir nedenden dolayı ateş aldı. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangına köylüler kendi imkanlarıyla müdahale ederken durum Kars Belediye İtfaiye Müdürlüğü'ne bildirildi. Olay yerine kısa sürede intikal eden Kars Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yangına müdahale ederek diğer evlere sıçramasını engelledi. Daha sonra kontrol altına alınan yangın tamamen söndürüldü.
Toprağı ne edeceksin? Bu yanı olsa. O abi toprağı
Çıkan yangında yaklaşık beş ton ot yanarken jandarma olayla ilgili tahkikat başlattı. Kars'ta polis kontrol noktasında durdurulan bir araçta beş yüz doksan üç paket kaçak sigara yakalandı. Edinilen bilgilere göre Kars İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık Büro Amirliği ekipleri il dışından Kars'a kaçak sigara sevkiyatı yapılacağı bilgisi üzerine harekete geçti. Polis ekipleri teknik takip ve titiz çalışma sonucu tespit ettikleri aracı uygulama noktasında durdurdu. Araç içerisinde arama yapan polis ekipleri beş yüz doksan üç paket bandrolsüz ve gümrük kaçağı sigara ve çok sayıda makaron ile tütün ele geçirdi.
Olayla ilgili tahkikat başlatan polis ekipleri ilgili şahsa beş bin altı yüz yedi sayılı kaçakçılıkla mücadele kanununa muhalefet etme suçundan işlem yaptı. Ardahan'da çalınan büyükbaş hayvanları Kars jandarma ekipleri buldu. Kars İl Jandarma Komutanlığı ve Susuz İlçe Jandarma Komutanlığı'nca icra edilen yol kontrolünde bir binek araç ve bir kamyonette yapılan aramada beş adet büyükbaş hayvan, kırk adet hayvan pasaportu, dört adet hayvan kulaklık küpesi, bir adet ruhsatsız tabanca ve yetmiş dört adet tabanca mühimmatı ele geçirildi. Yapılan incelemede büyükbaş hayvanların otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi tarihinde Ardahan'a bağlı Posof ilçesinde çalınan büyükbaş hayvanlar olduğu tespit edildi. Hayvanlar jandarma ekiplerince sahibine teslim edildi. Olayla ilgili olarak şüpheli dört kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüphelilerin jandarmadaki işlemlerinin devam ettiği öğrenildi. Kars Şeker Fabrikası bu yıl tam kapasite ile yeni kampanya dönemini sürdürecek. Kars Şeker Fabrikası yönetimi tarafından yürütülen çalışma sonucunda Kars il genelinde yaklaşık yirmi bin dönüm arazide şeker pancarı ekimi yapıldı. Pancar çiftçisinin bu yıl yüzü gülecek. Son günlerde aşırı yağmurlar nedeniyle şeker pancarında gelişme oranı yükselirken Ekim ayının ilk haftasında başlayacak olan kampanyada üreticiler istediği ürünü fabrikaya satabilecek. Pancar çiftçisi ektiği tarlasına dere yatağından su motorları marifetiyle sulama çalışmalarını aralıksız sürdürürken Kars Ziraat Odası Başkanı Adem Ertaş da pancar çiftçisini ziyaret ederek ektiği ürünü yerinde inceledi. Pancar yetiştiriciliği ve bu yılki hasat ile ilgili açıklama yapan Ertaş, Kars Şeker Fabrikası bu yıl Kars çiftçisine yaklaşık yirmi bin dönümlük bir tarım arazisine şeker pancarı ekimi yapmasını sağladı dedi.
Bu yıl e, Kars Şeker Fabrikası aşağı yukarı e, yirmi bin dönüme yakın bir pancar ekimi yaptırdı üreticilerimize, çiftçilerimize. <clears throat> E, bu yıl tabii yağışların gitmesiyle se-, e, vesile de oldu. Pancarlarımız çok iyi. Daha halen sulama yapılmadı. Yağmurlama sulamaları falan yapılmadı. Şu an gördüğünüz kadar ile e, pancar e, çok güzel. Allah nazarından saklasın. İnşallah bu yıl böyle e, pancarlarımız bu şekilde olursa tüm üreticilerimiz eğer bakımını yapabilirlerse güzel, e, buradaki bu örneği göstererek e, hiçbir emekten kaçmamışlar. Çapasından, ilacından, sulamasından, herhangi bir şeyden, gübresinden sakınmamışlar. Her türlü emeği harcamışlar. Allah nazardan saklasın. Bu yıl böyle giderse aşağı yukarı zannedersem fabrikamız seksen bin ile yüz bin ton arası pancar işleyebilir. Bu şekilde olursa fabrikamız yüzde elli kapasiteyle çalışacak. Ee, sulamanın olduğu yerlerde üreticilerimiz e, biraz e, pancar ekiminden çoğu kendini çekmiş. Ama bizim burada gördüğümüz kadarıyla sulama kanalı dahi yok. Şu anda burada e, derenin kenarında ekilmiş, dere suyuyla, yağmurlama suyuyla veriliyor. Buradaki üreticimizin e, verdiği emeği gösteriyor. Demek ki nerede olur olsun insanlar e, yapmak isterse e, becerebilir bu işi. E, Sadece sulama kanalı olması şart değil. İşte gördüğünüz bu suların hepsi boşa akıyor. Bunu vatandaşımız burada değerlendirmiş. Yanında tarlasında pancarını ekmiş, suyun yanında yağmurlama suyuyla, motoruyla suyunu da veriyor. Gübresini vermiş, çapasını yaptırmış. Ee, inşallah bu şekil giderse e, çiftçilerimiz hem güzel para kazanırlar, üreticilerimiz hem fabrikamız tam kapasiteyle çalışmış olur, e, kapanmamış olur. E, üreticimizi de buradan tebrik ediyorum. E, teşekkür ediyorum. Böyle örnek bir pancar ekimi yaptığı için. E, şu vaziyette bu şekil giderse e, tahminimize e, beş ile altı ton arası burada bir pancar hasatı yapılır sene sonuna kadar. Pancar işçiliği zor bir işçilik. Üreticilerimizin en çok çekindiği nokta işte çapasıdır, teklemesidir, sulamasıdır. Biraz diğer yem bitki e, çeşitlerine göre zahmeti biraz daha fazla olduğu için üreticilerimiz biraz soğuk bakıyor bu işe. Tabii yılların e, getirdiği sıkıntılarla alakalı da rekolte düşüşlüğü olduğu zaman çiftçilerimizin e, keyfi kaçıyor. Zarar ettiği zaman da ekim yapmak istemiyor ama e, emek verildiği zaman her şekilde emeğin karşı, karşılığı alınıyor. Yani e, işte yağmurlamasını düzgün yaparsa, e, gübresini hakkını verirse, çapasını yaparsa, teklemesini yaparsa e, yıl ne kadar kötü olur olsun e, kesinlikle emeğinin karşılığını alır. Üreticilerimiz bu zahmetlerden dolayı biraz mesafeli bakıyorlar pancar üretimine. Ama pancar üretimi güzel bir iş. E, yani bu yıl itibariyle tabii iyi bir rakam sayılmaz ama e, son yıllara göre e, Daha önce iki bin on dörtten kapalı olmasıyla birlikte iki bin on beşten sonraki fabrikanın yaptığı çalışmalar bizlerin de katkılarıyla getirdiğimiz makinelerden dolayı üreticilerin yükünü biraz hafiflettik. Üreticiler sökümde en çok zorlanıyorlar. dokuzuncu ayın sonunda pancar hasatı yapılır, onuncu ayda yapılır. Burada o zamanlarda da soğuklar çöktüğü için e, kesimini yapmak, baş kesimini yapmak, yüklemesini yapmak, soğuklarda bunu hasat etmek zor oluyor üreticilerimiz için.
Evet.
Bölgesel olarak iklim şartlarından dolayı. E, son yıllarda e, makineleşme ile birlikte biraz pancara doğru bir yönelme var ama halen tam e, kapasiteyle çalışamıyoruz. Fabrika yarı kapasiteyle çalışıyoruz. İnşallah bu Kars Barajı'nın e, basınçlı su sulama sistemi de devreye girerse dört yüz yetmiş beş bin dönüm arazi sulanacak Kars'ta. İnanıyorum ki herhalde Kars'ın ihtiyacından fazlası pancar ekimi olacağına inanıyorum. E, yağmurlama suyuyla herhangi bir elektrik gideri olmadığı e, zaman üreticimiz tarlasının içinden geçen boru hatlarıyla çok rahatlıkla fazla bir masraf yapmadan pancarını, patatesini, mısırını sulayabilir. Hatta buğdasını, arpasını bile isterse o sulama sistemiyle faydalanabilir. Bu da hem ülke ekonomisine hem il ekonomisine büyük bir katkı sağlayacaktır bu baraj.
Evet.
Beklentimiz bir an evvel barajın bu sulama borularının bitmesi, toplaştırmaların bir an önce hızla bitirilip e, sulama hatlarının çekilerek çiftçinin hizmetine sunulması.
Doğu Anadolu bölgesinin vazgeçilmez yemeklerinden olan taş köftesi, asırlardır kaybetmediği lezzetiyle birlikte sofralarda yer alıyor. Manda ve sığırın sırt etinden tokmakla taş üzerinde dövülerek elde edilen kıyma ile hazırlanan taş köftesi yemeği değişik baharatlarla pişirilerek tandır lavaşıyla servis ediliyor. Suyuna ekmek doğranarak yenilmesiyle bilinen taş köftesi önemli ve özel günlerde tüketilmesinin yanı sıra turistik amaçlı da tercih edilen yemekler arasında.
Dananın sırtı bonfilesi ve antrikotundan olur. Biraz da but parçası olur. Ağır sinirleri alırız, kalın sinirleri. Gerisini de döverken içinden temizleriz zaten.
Taş köftesi pişiren işletmecilerden Pınar Bindik, müşterilerin yoğun taleplerine karşılık vermekte zorlanıyor. Kent merkezinde işlettiği lokantada yöresel yemekler pişiren Pınar Bindik, taş köftesinin hem hazırlanışı hem de sunumunu açısından dikkat çeken ve ilgi gören lezzetli bir yemek olduğunu söyledi.
Iğdır'ımızın çok güzel yemekleri var. Hani çok büyük bir e, gastronomi mutfağımız yok. Ama yemek çeşitlerimiz çok özel diğer e, bölgelere göre. E, bunlardan biri de taş köfte. Bu lezzet nereden geliyor? E, öncelikle taş köfte adı üstünde çok sert olması gerekiyor. E, ayrıca biz bunu kıymayla yapmıyoruz. Kıyma makinesinde geçmiyor bunun eti. E, biz bunun etini taşta dövüyoruz. E, ondan sonra e, ayrıca hani dipnot olarak geçeyim.
E, taze kesilmiş et olması gerekiyor ve taşla dövülen er, etin ertesi güne kalmaması gerekiyor. Belli ölçülerde baharatlarını, e, pirincini ve özellikle özellikle kırık nohuttan yaptığımız lepemizi katıyoruz. Ee, özelliği hepsinden en önemlisi içinde reyhan ve e, ekşi erik olması. Köftemizin içine ve suyuna katarız. Hafif bir mayhoşluk verir. E, taşla dövülmesi içine katılan baharatlar e, taş köftemizi gerçekten de taş ve eşsiz köfte yapıyor.
Taş köftesi yiyen Murat Akkuş, "Bu benim çocukluğumdan alışık olduğum, neredeyse kaybolmaya yüz tutmuş bir lezzetimizdir" dedi.
Taş köfte Iğdır'da bulduğuma çok sevindim. Ee, özellikle çocukluğumdan, çocukluğumdan beri annemin e, yaptığı ve hala tadı damağımda kalan ama daha sonra yapanların e, yaşlarının ilerlemesinden dolayı neredeyse e, kaybolmaya yüz tutmuş bir e, yöresel yemeğimizdi. Burada bunu yapan bir ustayı bulmak ve tekrar yeniden onu yiyip o tadı yakalamak çok güzel bir duygu.
Müşterilerden Tunay Türkeli de bu yemek geçmişte genç kızlarımızın ilk öğrendiği yemekti. Her ne kadar uzak olsak da Iğdır'a gelip bunu yemeden gitmiyoruz dedi.
E, bu bizim yıllardan beridir. Büyüklerimizin, yaşlılarımızın, gelinlerin, kızların hepsinin, yani yaşları on beş on altıyı geçen her kızın muhakkak yaptığı bir yemektir. Her ne kadar uzak kalsak da Iğdır'a gelip bunu yemeden gitmeyiz hiçbir yere. Yapanların da ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Ee, yöresel yemekleri yapan yerlere de ayda en az iki üç kere uğrarız.
Mahalle sakinleri bozayılardan korunmak için bahçelerine çitli önlem aldı.
Kars'ın Sarıkamış ilçesinde vatandaşlar mahalleye inen bozayılardan korunmak için bahçe duvarlarının üzerine demir çit çekti. Dünyanın göç eden tek bozayılarının yaşadığı Sarıkamış'ta ormanlık alana yakın olan İnönü Mahallesi'ne zaman zaman inen bozayılar çöp konteynerlerinde, evlerin bahçelerinde yiyecek arayarak karınlarını doyurmaya çalışıyor. Bozayıların özellikle akşam saatlerinde mahalleye gelmesinden ve çevrede dolaşmasından tedirgin olan bazı vatandaşlar ayıların bahçelerine girmemesi için bahçe duvarlarına demir telden çit yaptırdı.
Şey video çekelim mi? Fotoğraf çektim. Nasıl çekiyorduk?
Mahalle sakinlerinden Önder Ağbaba ayıların evlerin bahçelerine kadar girmesinin kendilerini tedirgin ettiğini söyledi.
Ayılar artık erken saatte mahallemizi ziyaret ediyorlar. Saat altı altı buçuk sıralarında mahallemize geliyorlar. Biz de kendimizce e, Sarıkamış sakinleri olarak, ben de kayak öğretmeni Önder Hoca olarak kendi bahçemi böyle önlemler alarak, çitler yaparak Ayılardan muhafaza etmeye çalıştık. E, doğal olarak da hayvanlar nüfusları arttı e, ormanda. Bu nedenle biz şehir merkezine, e, şehir merkeziyle orman mesafesi çok yakın olduğu için e, direkt aç kalıyor hayvanlar. Bu şekilde de e, şehir merkezine yöneliyorlar. Buradaki çöp konteynerlarına giriyorlar. E, nüfuslar da arttığı için e, böyle bir duruma geldi. Şu ana kadar herhangi bir e, zararlar olmadı. Yalnız tabii ki onların yaşam alanlarına da müdahale etmemek gerek. Bu konuda e, biz de dikkatli oluyoruz.
Mahallede çöp konteynerlerinde yiyecek arayan, bahçe duvarına tırmanan bazı boz ayılar ilginç görüntüler oluşturdu.
Efendim Umur.
Yöresel bir ezgiyle haber bültenimizi sonlandırırken haftaya görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar diliyorum.
Dün yuxuda tələb olan hökmə ravan olmuşam. Dün yuxuda tələb olan hökmə ravan olmuşam. Üzərimə dər açılıb şaha mehman qalmışam. Usta şagird məqamında.
oturmuşuq diz dizə. Öyrədibdi üç divanı bir caraylı çalmışam. Öyrədibdi üç divanı bir caraylı çalmışam. Dün yuxuda tələb olan hökmə rəvan olmuşam, üzərimə dər atılıb şaha mehman qalmışam. Usta şagird məqamında oturmuşuq diz dizə, öyrədibdi üç divanı bir caraylı çalmışam. Gərəkdir bu dörd havadan ustadımdan ad qala. Murad haqdan hasıl ola, əsaslı əsnad qala. Yahu dedim haqq eşitdi, o qoymaz irad qala. Sıratı safları yoluyla düz erkana dalmışam. Haq yarı Şəhbazının divanısı, caraylısı haq divan. Şəhbazının divanısı, caraylısı haq divan. Mürşüdümün imzasıyla belirlenmiş aynı şan. Xeyir görmez dördünü de ya hak deyip çalmayan. Xeyir görmez dördünü de ya hak deyip çalmayan. Bu dörtlerde ebcedine xal xala salmışam. Bu dörtlerde ebcedine ey Xalı ey xalan ey xalqa. Şahbazının divanısı, Caraylısı haq divan. Mürşidimin imzasıyla bədirlənib ay nişan. Xeyir görməz hər dördünü də ya həq deyib çalmayan. Axı bu dördlərdə əbcədlə xalı xala salmışam. Xoşbəxt olun.